Cana hem siz dinlenmiş olursunuz hem Sebahattin abim. Misafirimiz var Muratçığım. Misafirimizi bir karşılayalım. Ondan sonra gene biz burada.
Ondan sonra tekrar buradayız.
Tekrar buradayız. Buyurun.
Aleyküm.
Aleykümselam, nasılsınız?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Programımıza hoş geldiniz Yamalı Türkülere.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız Seyfettin Bey?
Hoş geldiniz, sağ olun.
Sayın Sarı Fırtına.
Eyvallah, eyvallah.
İyi olmaya çalışıyorsunuz İnşallah.
Tabii ki, tabii.
Hayır, dediğiniz gibi 3 günlük dünyada önemli olan birbirimize bu fani dünyada güzellikleri yaşayabilmek, paylaşabilmek önemli.
Evet, evet.
Biz de değerli seyirciler bu güzel programda sizlerle bizler de bir telefon, cep telefonu paylaşmaya geldik.
Evet.
Değerli seyircilerimize kaliteli, beğeneceklerini umduğumuz bir cep telefonunu uygun fiyata göndereceğiz bu akşam.
Evet.
XPHONE değerli seyirciler, telefonumuzu görüyorsunuz, XPHONE. Telefonumuz hakikaten çok uygun fiyata geliyor. Şimdi ben şunun altını çizmek istiyorum. Hani dedik ki 3 günlük dünya dedik.
Evet.
Değerli seyirciler, hani hayat kısa. Kısa hayatımızı keyifli yaşamak, eğlenceli yaşamak, sağlıklı ve mutlu yaşarken de iletişimin de önemi çok büyük bu hayatımızda. Artık iletişimsiz bir günümüz geçmiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Herkeste 3 tane telefon, 4 tane telefon. Ufacık çocuklarda bile cep telefonu artık var. Okula gönderiyorlar. Anaokuluna, ilkokula hatta öyle diyelim de.
Ama tonlarca da para ödüyorlar.
İlkokula gönderiyorlar. Daha küçücük çocuğun elinde cep telefonu okula gidiyor. Annesi babası oradan onu arıyorlar.
Evet.
O kadar önemli hale geldi.
Evet.
Cep telefonu artık ihtiyaçtan da çıktı. Eğlence aracı olarak da hayatımıza girdi. Onun için bu kısa fani yaşamda geçen kalan günlerimizi bundan sonra daha güzel yaşamak, daha keyifli yaşamak, iyi bir iletişimle yaşamak adına XPHONE telefonu bu akşam sizlere anlatacağız. Sizler de alacaksınız, beğeniyle güzel günlerde, keyifli günlerde kullanacaksınız inşallah. Amacımız bu. Değerli seyirciler, o kadar telefondan bahsettik. Fiyatının da uygun olduğunu söyledik. Alt bantta yazıyor ama ben şöyle hatırlatmak adına önce fiyatımızı ve telefon numaramızı, çağrı merkezimizin telefon numarasını şöyle bir söyleyelim. Sonrasında telefonumuzu anlatacağız. Bazen öyle bir kaptırıyoruz ki Seyfettin Bey, telefon numarasını unutuyoruz, fiyatı da altta bantta yazıyor diye nasıl olsa diyor söyleriz söyleriz, unutuveriyoruz birden telefona kaptırdığımızda.
Doğru.
Onun için şöyle bir hemen hatırlatalım tanıtımımızın başında değerli seyirciler. XPHONE telefonu bugün 0216 490 2090.
Çift 090.
Evet, aynen. Çağrı merkezimizin telefon numarası. Burayı arayacaksınız. Adresinizi, açık adresinizi yazdıracaksınız. Bir hafta içinde en kısa zamanda arkadaşlarımız size bu telefonu gönderecekler. İki ayrı renk seçeneği var. Grisi ve beyazı. 179 TL'ye hakikaten kaliteli, içinde pek çok özelliği barındıran bir cep telefonu alacaksınız bu akşam. Siparişi vereceksiniz. En kısa zamanda adresinize ulaşacak. Şimdi telefonumuz hakikaten güzel bir cep telefonu. Ergonomik bir telefon. Şimdi telefonlarda görüntü çok önemli. Şöyle tutarak göstermek istiyorum. Bakın değerli seyirciler. Telefonumuz geniş ekran, Q klavye. Geniş ekran Q klavye ve çift hatlı. Az sonra telefonumuzun içini açıp iç kısmında hatların takıldığı yerde göstereceğiz. Çift hatlı ama ayrıca en önemli, unutmadan hemen tanıtımımızın yine başlarında şunu da söylemek istiyorum ki 2 yılda garantiyle geliyor. Şimdi bir telefon aldığınızda veyahut da bir ürün aldığınızda sizin için en önemli özelliklerinden bir tanesi garantisinin olmasıdır. Garantisi olan bir mal her zaman içinizin rahatlığı bir şekilde, içiniz rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir üründür. Çünkü bir sıkıntıyla karşılaştığınızda hemen birebir değişim yapılır. Karşınıza bir muhatap çıkar en azından. Onun için telefonumuz değerli seyirciler şöyle gösterelim. 2 yılda firma garantisiyle geliyor. Arkasında garanti belgesi var. Hemen şöyle ön tarafı da zaten kullanma kılavuzu. Bütün sayfalarında açık ve seçik bir şekilde bütün kullanımıyla ilgili her şey öz Türkçe, halk diliyle yazılmış. Herkes okuduğu zaman anlayacak. Ben telefonun öne çıkan özelliklerinden bahsetmeden önce aksesuarlarını göstermek istiyorum. Evet seyirciler, bu normal adaptörümüz, şarj adaptörümüz. Bu bütün ürünlerde çıkar. Onu kenara koyuyoruz. Önemli olan aparatlardan bir tanesi USB aktarım kablosu. USB aktarım kablosu önemli. Telefondan bilgisayara, bilgisayardan telefona veri alışverişinde bu kabloyu çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda da USB'den de şarj olarak da şarj etme anlamında da kullanabilirsiniz telefonunuzun bataryasını. En sevdiğim hediyesi normalde değerli seyirciler her telefondan tek batarya çıkarken biz 179 TL'ye çok uygun bir rakama böyle ergonomik 96 gramlık çift hatlı telefonu gönderiyoruz. Bir de yanında iki tane de böyle bataryası geliyor değerli seyirciler. Bakın normalde her telefondan bir batarya çıkarken biz iki batarya gönderiyoruz. Her biri 1500 miliamper olduğuna göre 1500 miliamper biri, 1500 miliamper biri, 5 gün demek bu. 5 gün biri, 5 gün biri toplam 10 gün boyunca hiç şarj etmeden bu cep telefonunu kullanabilirsiniz. Ola ki <coughs> seyahate gittiniz.
Veya yaylaya gittiniz,
Evet.
Gittiniz.
elektrik yok.
Kalmanız icap etti.
Yani
Şarj aleti de yok yanınızda. Bir tane piliniz, bataryanız full. Öteki de yedek olarak yanınızda. 5 gün biri, 5 gün biri, 10 gün boyunca hakikaten bu telefonu kullanabilirsiniz. Çünkü şarj süresi çok önemli. Bir cep telefonunda en öne çıkan özellikler bir kere görüntüdür. Görüntüsünün şık olması, zarif olması insanı önce bir cezbeder. Sonrasında da şarjına bakarız. Şarjı uzun gidiyor mu gitmiyor mu?
çok çok özür dilerim.
Sonrasında özellikleri gelir. Buyurun.
Bir de bizim bu telefonun bir özelliği daha var. Çok net ses geliyor buradan. Benim için telefonun...
Az önce denedim onu Seyfettin'e baktım.
Evet. Çünkü benim için şahsen diyorum, benim için en önemli olan sesin net ve yüksek volümde gelmesi.
Evet.
Murat kardeşimin telefonu var. Yaklaşık 4-5 yıldır aynı telefonu kullanıyor Murat.
Evet, evet.
Telefonlardan bir tanesi böyle. Onun telefonuyla ben konuşurken çok rahat. Benim telefonum sesi biraz az geliyor. O zaman biz de bu akşam devam edelim.
Biraz da kulakları da duymuyor.
Şimdi
Sanatçı şeyde ekranda olduğu için çok ses oluyor ya.
güzel bir konuya temas ettiniz.
Çok önemli o.
Şimdi değerli seyirciler.
XPHONE cep telefonumuzda gerçekten çok kaliteli bir ses var. Yani siz karşı tarafın sesini çok net duyarken konuştuğunuz zaman da sizin sesiniz karşıdaki kişiye çok rahat ve çok net bir şekilde ulaşıyor.
Net geliyor sesi. Evet, net geliyor.
Yani mikrofon özelliği kuvvetli.
Bence de en önemlisi o.
En önemlisi o. Mikrofon özelliği gerçekten kuvvetli. Onu da yeri geldiği için söyleyelim. Ve telefonumuz da sağlam değerli seyirciler bu arada. Hemen öyle bir kırılmaya bozulup çatlamıyor, patlamıyor, kırılmıyor. Sağlam bir telefon.
Üstelik garanti belgemiz var
Evet.
Ekranı da güzel.
ve
Bu internete girilebiliyor mu onunla?
Bakın değerli seyirciler.
hayır bir de şu var.
Söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim.
Esas özelliği abi, özür dilerim de.
Heh.
Hem garantisi var 2 yıl hem de Vizyon Türk televizyon garantisi de var.
Aynen.
Evet. Yani bu da çok önemli.
Aynen. Aynen. Ya bir şey söyleyeyim mi Seyfettin Bey? Şimdi telefonumuz öncelikle kaliteli bir cep telefonu ama neticede kul yapısı. Ola ki bir sıkıntı oldu kargo esnasında veyahut da %1 ihtimal, 5 ihtimal verelim. Bir problem olduğunda hemen garanti belgesinden rahat bir şekilde değiştirebilirler. Şimdi bu telefonumuzun arka tarafı değerli seyirciler, kapağını çıkarttık. Görüyorsunuz pili bu şekilde. Ben şöyle pilini kaldırıyorum. Telefonumuzun iç kısmı. Şöyle yatay bir şekilde aşağı doğru eğiyorum. Hemen şurada görüyorsunuz çift hattının takıldığı yer. Evet, çift hat yuvası burası. Aynı anda iki hattınızı takıp aktif ettiğinizde iki hattınızı birden aynı anda kullanabiliyorsunuz. O anda bir operatörden konuşurken diğerine bir telefon geldiğinde onu size belli ediyor. Hemen onu karşı tarafı bekletmeye alıp diğeriyle konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özelliğimiz.
Bir saniye az sonra size dönüyorum hemen diyorsun. Şimdi giriyor.
Evet, bu güzel bir özellik. Yani bakın değerli seyirciler, aksesuarlarımız bu şekilde. İçinde gösterdik telefonumuzun. Bakın şimdi ne özellikler var. Ben bir kere değerli seyirciler cep telefonunda kameraya önem veririm. Telefonumuz şöyle gösterelim. 3.2 megapiksellik arka kamerası var. 3.2 megapiksellik arka kamerasıyla çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz, videolar çekebilirsiniz. Ayrıca sesinizi kaydedebilirsiniz. Bütün bunları yaptığınız bu cep telefonunda diğer telefonlarda olmayan bir özellik var. Güzel bir özellik nedir? Hafıza özelliği. Normalde en son çıkan telefonlarda bile 16 GB'a kadar hafıza kartı desteklerken bu telefonda 32 GB'a kadar hafıza kartı destekleme özelliği var. Yıllar boyu dolduramazsınız vallahi. Ben 8 GB hafıza kartı var benim telefonumda, ben dolduramadım. 4 yıldır halen daha 4 GB'ı boş duruyor. Düşünün ki 32 GB'a neler yükleyebilirsiniz.
Ya.
Şimdi video seyredebiliyorsunuz, video kaydediyorsunuz, videonuzu seyrediyorsunuz. MP3 çaları, MP4 çaları var. Ayrıca FM radyosundan dinlemiş olduğunuz şarkıları bir tuşa basıp kaydedebiliyorsunuz. İnternet çok önemli. Bu telefonda değerli seyirciler internete girme özelliği var. Facebook, YouTube, Twitter, Facebook, YouTube, Twitter gibi sosyal ağlara çok rahat bir şekilde bağlanabildiğiniz gibi internet üzerinden televizyon seyrediyorsunuz ve seyretmiş olduğunuz o anki televizyon programını bir tuşla basıp kayıt altına alabiliyorsunuz. Ses kaydetme özelliğinden bahsettik. Java üzerinden bir motosiklet oyunu var ki gerçekten keyifle saatlerce büyüğünden küçüğüne herkesin oynayabileceği bir oyun. Ayrıca 1500-2000 TL'ye bugün piyasada satılan telefonlarda olmayan bir özellik var. Bakın 1500-2000 TL'ye bir telefon alıyorsunuz. İçinden kara listesi çıkmıyor. Yok kara liste özelliği.
Bizim telefonumuz işte o piyasada 1500-2000 TL'ye satılan telefonlardaki bütün özellikler aynen olduğu gibi hemen hemen belki ufak tefek farklılıklar vardır ama bir de onlardan üst tarafı kara listesinin ve beyaz listesinin olması. Kara liste nedir? 20 telefon numarası kaydediyorsunuz. Aktif hale getirdiğinizde o 20 telefon size numarasının kiminse sahipleri asla ulaşamıyorlar. Meşgul sesi veriyor, mesaj dahi atamıyorlar. Bir de beyaz listesi var. Yine 20 telefon numarası kaydedebiliyorsunuz. Aktif hale geldiğinde o 20 kişiden başka kimse size ulaşamıyor. Beyaz listenin özelliği bu. Kara listenin özelliği de bu şekilde. E-kitap okuma özelliği var. Seyahatlere çıktığınız zaman kitaplarınızı yanınıza taşımanıza gerek yok. Kaydediyorsunuz telefonunuza, e-kitap özelliğinden seyahatlerde, otobüste giderken, uçakta giderken çok rahat bir şekilde de bu imkandan faydalanabiliyorsunuz telefonumuzda.
Daha ne olsun? Kitap okumak, evet biz alışkanlık haline getirdim ben kitap okumayı ama maalesef interneti kullanamıyorum.
Bu telefonda değerli seyirciler, bu telefonda kullanım o kadar rahat ve keyifli ki alın şöyle birazcık kullanın, birkaç saat içinde her şeyini keşfedeceksiniz.
İnşallah cep telefonundan
Çok kullanışlı, onun için ergonomik bir cep telefonu diyoruz. 179 TL'de gerçekten de kaçmaz. 0216 490 0090. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mıydı?
0216 490 arayın,
490 çift 090'dan ulaşın. Bitmeden alın.
Evet, değerli seyirciler, İyiliksever bir insan kendisini yetiştirirken başkalarını da yetiştirmek ister.
tükenmeden alın.
Kendi bilgisini genişletirken başkalarının bilgilerini de geliştirmeye çalışır. İşte bu üç günlük dünyada, bu fani dünyada bilgilerimizi, becerilerimizi her zaman insanlarla paylaşalım ve yaşamı sevelim diyoruz. Ben Deniz Erdem Gençtürk. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Size de iyi programlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Erdem'e görüşmek. Eyvallah.
Misafirimizi gönderdik. Tekrar burada Seyfettin abi.
Tekrar buradayız. Sebahattin.